Batuhan'ı tanımayan yok.
Batuhan'ın Survivor'a damga vuracak kesin. 10 yaşında o zaten ünlüydü. Şimdi Survivor'a katıldı, ününe ün katacak. Ve ününe ün katarken de arkasında bir hayran kitlesi oluşturacak diye düşünüyorum.
Survivor meşalemin nasıl yandığını buradan herkese göstereceğim inşallah.
Hem tarzıyla, hem o istekli oluşuyla, hem Survivor'a o kadar inançlı gelişiyle, her şeyiyle dört dörtlük bir figür görüyorum ben orada.
SMS birincisi. Performansı çok iyi. Strateji çok iyi. Aşırı sempatik, yakışıklı, izleyiciye hitap ediyor. Ağzı laf yapıyor, çok güzel konuşuyor. Bütün özellikler var.
Kaptanlık nasıl yapılır? Kaptanlığın nasıl yapılacağını Batuhan bu kitabıyla tüm Türkiye'ye açıklaması lazım. Çünkü eğer ilerleyen günlerde Survivor'da yine kaptan olmak isteyen birisi varsa Batuhan'ın bu kitabını okuması şart. Başka yapacağı elzem yani. Başka yapacağı hiçbir şey yok. Batuhan kardeşimiz kaptanlığın resmen kitabını yazdı ve inanılmaz takımı motive etti. Çökmüş olan bir takımı aldı, yeniden hayata döndürdü ve 6 oyundur Batuhan kaptan olduğundan beri 6 oyundur ünlüler kazanıyor. Ve Batuhan öyle dokundu ki takıma, bir dokundu ünlüler hop Batuhan'ın kaptanlığında ünlüler belli bir yere geldiler. Batuhan'ın vermiş olduğu bu motivasyon belki de tarihe geçecek.
Bir tek kaptanlığı böyle yaşayan, hissettiren Batuhan oldu.
Şimdiye kadar gördüğümüz en iyi kaptan Batuhan.
Batuhan kaptan olduktan sonra bizim değişen en büyük şeyimiz motivasyonumuz oldu. Onun zaten gözünün parıltısı bizi canlandırıyor.
Canlığınla bize uğur getirdin. Aynen. Ve desteğinle, pozitifliğinle, motivasyonunla herkese
Poyraz
Haftalık %83 kolay bir şey değil. Çok iyi bir performans. Çok ciddi bir yüzde. Hani bugüne kadar bile ben belki böyle bir şey görmedim.
Keyfi.
Tam bir final koltuğuna yakışır. Hatta işte son ikiliye yakışır performans göstermeye başladı.
Şampiyona yakışır.
Şampiyona yakışır performans göstermeye başladı. Çünkü sona kalan yarışmacılar var. Bunların içerisinde işte bu hafta 23 oyuna çıkıp 19'unu kazanmak falan öyle çok kolay işler değil.
Batuhan kardeşimiz Survivor'a oyunları kazanmak için gelmiş.
Yani Batuhan'ın şu an Survivor'daki gidişi bana böyle Avatar Atakan'ın, Aylar'ın şeyini hatırlatıyor, rüzgarını hatırlatıyor. Güzel gidiyor. Batuhan'ın oyunları ve oyun bitirişleri bence çok başarılı. Yani heyecan veriyor. Kaybettiği de heyecan veriyor, kazandığı da.
Ama Batuhan genelde
Rekabeti yaşıyor.
Batuhan, star, star. SMS liderliği aldı. Takımı üzerinde bir hiyerarşik üstünlük kurdu. Kaptanlığı ona verdiler. İstediği noktaya getirdi. Takımını dizayn edebildi. Survivor'ı dizayn edebildi. Genel kazananı, yani bugün bir şampiyon seçecek olsak bence Batuhan. Bence Batuhan. Onu net söyleyebilirim. Çünkü çocuk yarıştı. İlk günden beri yarıştı. Ben yarışan yarışmacıyı seviyorum. Çocuk emek veriyor. Hakkını veriyor mu Batuhan? Buna itirazımız var mı?
Tabii canım, oturmuyor, yatmıyor yani.
Hakkını verdiği için bence bu süreçte hak onun.
Batuhan'ı şöyle kutluyorum. Herhangi bir kolaya kaçma yapmıyor.
Kaptanlık yaptı Batuhan. Hep söz sahibi. Herkes ona danışıyor. Batuhan'ın fikirlerine çok önem veriyoruz diyor. Bu takımın temsilcisi Batuhan gözüküyor.
Kral Batuhan. Karar verici şu an Batuhan. Batuhan daha çok sözü geçen, şu an performansı iyi olan başrol karakter.
Bu yaş grubu olarak 24 yaşında en küçük biri olarak o hegemonyayı kırdı. Çok büyük başarı.
Nasıl yakalıyor? Batuhan'a yarış bak. Batuhan'ın karşısında performans olarak iyi olacaksın. Ama ondan sonra o konseylerde, bençlerde, aradaki muhabbetlerde de zeki olacaksın. Orada en ufak bir yanlış hamlende Batuhan onu çat diye alıyor, patlatıyor seni. Bu da bir yetenek.
Hı hı. Neyse sana söz verecektim.
Patlattırmayacaksın kendini.
Batuhan çok ilginç bir tip değil mi abi?
İlginç, çok ilginç.
Yani ben izlerken hayran kalıyorum bak.
Evet.
Anlık çıkışları, bir anda olayın içinde olması çok değişik bir adam yani.
Batuhan bak ben sana söyleyeyim. Batuhan her Survivor'da olmalı. Bir kere tabii
Kesinlikle acayip bir adam ya.
adama da her şey yakışıyor şimdi Allah için. Adam kardeşim konuşmalarıyla, tavırlarıyla, bir şeyin üzerine gidişiyle falan yani şeyini ağırlığını koyuyor.
Kim burada emek verdi en çok derlerse Survivor 2021'de en iyi yarışmacı, yarışan insan. Röportajı, konseyleri, tavırları, oyunları, hareketleri, girdiği potalar, verdiği kararlar, stratejiler Batuhan'dır. Batuhan Karacakaya Survivor'da her şeyini kullanmış, her şeyini vermiş bir adamdır.
Batuhan ama bu senenin en iyi Survivor yarışmacısı. Yani parkurda, adada izlerken bir şekilde kendini izleten bu seneki yarışmanın başrolü mesela. Hani kendini iyi ifade ediyor çünkü.
Bu çocuk küçük yaşlardan beri sorumluluk alıyor. Burada da sorumluluk almak istedi. Hep kaptan olayım dedi vesaire.
Tamam orada geç.
Herkesin açığı var bu hayatta. Herkes birbirinin açığını bulabilir, söyleyebilir. Çocuk bunu yapmadı. Batuhan'ı öyle bir alkışlıyorum ki buradan inşallah bu alkış seslerim Dominik'e kadar gider.
Başrollerden derken başrol bile olabilir. Esas olan bile olabilir yani öyle bir başrol.
Batuhan bu sene Survivor'ın yıldızı. Bütün hikayeyi taşıyan, ünlüler takımını seyretme nedenlerimizin en başına gelen yarışmacı. Bir kadro oluşturacak olsam her sene Batuhan'ı banko yazarım. Çok iyi bir yarışmacı. Niye? Her olayın içinde. Duygularını gösteriyor. Parkurda yarışıyor. Herkesi satışıyor. Zeki, enerjik, yakışıklı. Bir sürü özelliği var adamın.
Batuhan bu özelliklerin hepsini mücadele ederek aldı. Bunu hep söyledik. Batuhan başrollerden biriydi ziyade başroldü Batuhan. 23 yaşına rağmen onu söylüyorum. Batuhan yarışıyor. Batuhan bir tek parkurda yarışmıyor. Kırmızı takımın hikayesi Batuhan'ın hikayesiydi. Bir dominant bir karaktere kafa tutabildi. Bunlar çok önemli meziyetler. Batuhan'ın yaşı 23. Herkes kaptan kaptan demeye başladı çocuk.
Batuhan bu sene bence büyük bir şans.
Yani Batuhan tırnaklarıyla geldi bugünlere. O yüzden ben tebrik ediyorum. Batuhan benim gözümde şu an şampiyon.